Baltık Denizi'ndeki denizaltı kabloları sabotaja mı uğruyor? Şimdi geçtiğimiz hafta telekom ve enerji hatlarının zarar görmesinin ardından bir soruşturma başlatılmıştı. O soruşturmada kilometrelerce uzunluğunda çapa izlerine rastlandı.
Baltık Denizi'nde telekom ve enerji hatlarının zarar görmesiyle ilgili soruşturma sürüyor. Olayın sabotaj mı yoksa kaza mı olduğu henüz netlik kazanmadı. Ama önemli gelişmeler var. Finlandiyalı yetkililer şüpheli buldukları bir petrol tankerine el koymuştu. Bu geminin bırakmış olabileceği çapaya ait izler bulundu. Finlandiya Soruşturma Bürosu'na göre izler kilometrelerce uzunlukta ama hava koşulları nedeniyle tespiti zor. İzlerin geminin çapa zincirini kaldırdığı noktada sona erdiği ve yüzlerce kilometre doğuya uzandığı belirtiliyor. Geçen hafta yaşanan son olayda Finlandiya ile Estonya arasında hem enerji hem de telekomünikasyon kabloları zarar görmüştü. Estonyalı siyasetçiler Rusya ile sınırın kapatılması fikrini ortaya attı. İsama Partisi bunu kablolara verilen zarardan sorumlu tuttuğu Rusya'ya karşı atılacak haklı bir adım olarak yorumladı. Ayrıca saldırıların, kablolara müdahalelerin ve Rusya'dan kaynaklanabilecek terörizm riskinin artışına dikkat çekilen açıklamada sınırların kapatılmasının mantıklı olacağı savunuldu. Baltık Denizi'nde iki aydır şüpheli olaylar meydana geliyor. Bölgedeki denizaltı kabloları bilinmeyen nedenlerden zarar görüyor. Sabotaj ihtimali ön planda. Henüz bunu kanıtlayacak net bir bilgiye ulaşılamadı. Avrupa Birliği Rusya'yı sorumlu tutuyor. NATO ise Baltık'ta askeri varlığını artırma kararı almıştı.